Teşekkür ediyorum Ozan Kuşçu. Son olarak sevgili Meltem Gürler, sevgili Aydın İl Başkanımız, onun da şöyle bir hikayesi var. Yatılı okulda okuyan küçücük bir kız çocuğuyken yatakhanede birlikte uyuduğu akranlarıyla kız kardeşliğin ne kadar önemli olduğunu fark etmişti. Kadın dayanışmasının nedenle önemli olduğunu anladığında ise artık otuzlu yaşlarına gelmiş bir girişimciydi. Yolu Kagider'deki diğer kız kardeşleriyle böylece kesişti. Kadın meselesini dert edinmiş başka kadınlarla inandığı yolda yürümeye devam etti. Bu yol onu Deva Partisi'nin kadın politikalarını yazmak üzere bir masaya getirdi. O artık Deva Partisi'nin bir kurucusuydu ve siyasetin sahada yapıldığını biliyordu. Meltem Başkan kendi isteğiyle masadan sahaya indi. Deva Partisi Aydın İl Başkanı oldu. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Çevre korumacı kadınlarla birlikte yağmur çamur demeden onlara destek vermeye başladı ve hala direnişini sürdürüyor. Buyurun Meltem Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Habibe. Ee, çok değerli kız kardeşlerim ve şu ana kadar, son oturuma kadar bizi burada yalnız bırakmayan, e, ekranları başında da bizi izlemeye devam eden e, çok kıymetli erkek yol arkadaşlarımız. Hakikaten hepinize e, sabırla bu vakte kadar kaldığınız ve dinlemekte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, evet, e, kız kardeşlik vurgusu hakikaten benim için çok önemli. O yüzden herhalde e, sevgili moderatörümüzle öncesinde konuşurken sıklıkla sarf ettiğim için onun da beni anlatımına yansımış. E, iki tane soruya cevap e, vermek istiyorum ve onları da üç başlıkta aslında size aktaracağım. Böyle hafıza çivileri olarak kafanıza e, almanızı ve yanınızda götürmenizi istiyorum. Ama onun öncesinde e, başka bir giriş yapacağım, küçücük bir giriş yapacağım. E, biraz önce e, Habibe Hanım'ın da söylediği gibi, evet ben bir yatılı okul çocuğuyum. E, ama şanslı bir aileye doğdum. Egeliyim e, ve beni hep cesaretlendiren bir anne babam oldu. İyi eğitimler aldım. E, kadınların Türkiye'de karşılaşmaya alışık oldukları e, zorluklarla e, genç yaşlarımda karşılaşmadım. E, üniversiteyi de böyle rahat okudum. Ama ne zamanki iş hayatına girdim, kadın olmanın nasıl zorluklarla karşı karşıya kalmak da olabildiğini gördüm, yaşadım, bildim.
Ben bile, altını çiziyorum, hakikaten e, destekleyen bir anne babanın çocuğu olarak iyi eğitimler almış bir kadın olsam da iş hayatının içerisinde eğer zorluklar yaşıyorsam sadece kadın olmaktan kaynaklı demek ki yapılması gereken çok şey var diye bir idrak geliştirdim. Bu idrak geliştirmeyi çok önemli buluyorum. Çünkü o idraki geliştiremezsek o sorumluluğu da hissetmiyoruz. Benim o idrakimin gelişmesiyle beraber Kagider'le kardeşlerimle yolum kesişti. Ve biz Kagider'de gerçekten e, Türkiye'de kadının önce girişimci olması için yola çıktık ama baktık ki sadece girişimci olmasıyla e, çabalamak yetmiyor. Onun öncesine gitmek lazım. Sosyal olarak güçlenmesi ve ekonomik olarak güçlenmesi, iş hayatında da daha fazla yer alması gerekiyor. Bunlar için çaba harcamaya başladık. Derken kadın meselesiyle e, ilişkimiz çok daha derin bir hal aldı. Zaten beni DEVA'ya getiren de kadın hareketiyle, kadın meselesiyle, kadın sorunlarıyla e, bu, bu denli haşır neşir olmuş olmam oldu. Ve e, biliyorsunuz hepiniz, e, programımız bizim işte yirmi dört başlıkta üç yüz kişi tarafından yazıldı. E, bizim masamızın başlığı da kadındı. Hatta sevgili Aysun Hanım, Aysun Hatipoğlu onun kolaylaştırıcılığını yaptı. Kadın başlığının, programa giren kadın başlığının. Ve biz o toplantılarda e, pek çok konuyu konuştuk. Mesela e, pariteyi e, gündeme getirdiğimizde çok çok güzel bir e, karşılık aldık. E, parite tamam bir hedef olarak ortaya konmalı, yani tam eşitlik hedef olarak ortaya konmalı ama e, Fransa ilk önce koydu pariteyi, hala sağlayamadı. Yani hedefe bir şeyleri koymak güzel ama e, bunu gerçekten tüzükle sağlama almazsanız eğer e, hedef olarak kalabilir. Dolayısıyla biz rasyonel bir yerde e, tüzüğümüze de kota koyalım dedik yüzde otuz beşlerde. Keşke Berin Hanım burada olsaydı, aslında ona şu yanıtı vermek istiyordum. Sordu ya Sayın Genel Başkanımıza, pariteyi ne zaman tüzüğünüze alacaksınız ya da sizin parite hedefiniz olmaktan çıkıp nasıl e, hayata geçirdiğiniz bir gerçek olacak dedi. İşte o yol biraz uzun. Çünkü yüzde otuz beş kotada dahi Türkiye'de çok zorlanıyoruz. Çok çok zorlanıyoruz. Neyse ben hikayeme döneyim. Yüzde otuz beş kotayı koyalım dedik. Bunu da tartıştık, koyabiliyoruz. Kadın kolları falan olmasın, biz ana gövdede e, eşit olarak var olmak istiyoruz dedik. Bunu da koyduk. Aa, baktık pek çok şey tartıştığımız, konuştuğumuz, hedeflediğimiz E, biz orada konuşabildiğimiz için, biz orada olduğumuz ve masaya getirebildiğimiz için hayata geçme şansına sahip. Toplantıdan çıktığımda çok sevdiğim bir kadın arkadaşımı aradım. E, beraber yol yürüdüğümüz. Ya dedim, o kadar şaşkınım ve o kadar mutluyum ki anlatamam. Parite dedik, ya giriyor. Kota koymalıyız dedik. E, o da olacağa benziyor. E işte kadın kolları falan olmasın dedik. Uluslararası sözleşmeler, şunlar bunlar, bunların hepsini hayata geçireceğiz gibi görünüyor. Ya galiba hakikaten burada bir şeyler yapmak mümkün dedim. Bu duyguyla ayrıldım ve benim o gün karar verdiğim DEVA'nın içerisinde yer almak oldu. Aklınızda kalmasını istediğim şeylerden birincisi bu işte. İçerideyseniz etki edebiliyorsunuz. Siyasetin içerisinde kadınların olmasının temel amacı bu olmalı. Etki edebilmek, değiştirebilmek, dönüştürebilmek. Bunu dışarıda yapamazsınız. O yüzden içeride olmak gerekiyor. Bir ikincisi, iki soru soralım demiştim ya, biz, bir soru, biz kadınlar niye siyaset yapmalı? Şimdi onun cevaplarını veriyoruz. İlki etki edebilmek içindi. İkincisi rol model olabilmek için. O kadar önemli ki rol model olabilmek. Ee, sahada zaman zaman e, çok genç e, kadınlarla, kız çocuklarıyla e, karşılaşıyorum. Gözlerindeki pırıltıya inanamazsınız. Nasıl hayranlıkla ve nasıl e, sizinle beraber olmak, sizinle beraber yol yürümek için can atar bir haldeler. Hatta birisi şey dedi, ya ben de sizin gibi yapmak istiyorum. E, yap zaten dedim, yap. Ama onun aslında istediği şey kendini aşmak, bir şeyler yapmak, güçlenmek. Ama bunu anca hemcinslerini bir şeyler yaparken gördüğünde kendisinde de o gücü buluyor. O yüzden mesela Aydın'da bambaşka bir partinin e, belediye başkanı bir kadın var. Ben her fırsatta söylüyorum, iyi ki var. İyi ki bir kadın belediye başkanı var Aydın'da. O sayede o küçücük kız çocukları ben de yapabilirim diyor. Ben de yapabilirim duygusunu aşılayabilmenizin en güzel yolu sizin de yapmanız. Ben ikinci olarak lütfen aklınızda tutun, rol modeller olmamızın çok önemli olduğunun altını çizmek istiyorum. Kadının siyasette olma nedenlerinin ikincisini de böyle aklınızda tutmanızı rica ediyorum. Bir e, üçüncü şey daha vardı aklınızda tutmanızı istediğim. Onun aslında girizgahını çok güzel sevgili Ozan yaptı. Bana da o pası atmış oldu.
Biliyor musunuz ki çeşitlilik barındıran organizasyonlar daha başarılılar. Daha iyi reaksiyon veriyorlar, değişikliklere daha kolay adapte oluyorlar, daha yenilikçi fikirler geliştiriyorlar. Şimdi sizi araştırma sonuçlarına boğmayacağım ama bu dünyanın çok iyi bilinen önemli kurumları, işte bunlardan biri mesela McKinsey, biri Boston Consulting Group, bu, bunların sürekli araştırmaları var. Şirketlerin karlılıklarında eğer yönetim kademelerinde çeşitlilik varsa, daha çok kadının sesi duyuluyorsa karlılıkları otomatikman etkileniyor. Hem öyle az buz değil, yüzde yirmi beşlere varan oranlarda. Demek ki farklı bakış açıları işin içine girerse eğer, o organizasyonlar, o yapılar daha başarılı olmanın anahtarını da elde etmiş oluyorlar. Yani kadınların organizasyonların içinde olması, siyasette olması, onların sandalyelerinin olması sadece hak değil, aynı zamanda başarının anahtarı. Bunu da bütün bu erkek yöneticilerimizin de akıllarında tutmalarını çok önemli buluyorum. Bu sayede farklı bakış açılarını kendi yapılarının içerisinde alabilme fırsatına sahip oluyorlar. O farklı bakış açıları işte, biraz önce Pınar'ı dinledik, İzmir Kadın Çalışmaları Başkanımızı. O sayede o bakış açısı bambaşka duyarlılıkla kadına karşı şiddete radarlarını açıyor. Duyuyor, görüyor, aksiyon alıyor ve bambaşka bir marka değeri katıyor aslında DEVA'ya. Şiddete karşı duyarlı bir parti olduğunu ortaya koyuyor DEVA'nın. Biz Aydın'da çevre aktivisti kadınlarla o kadar güzel bir e, birliktelik sağlamaya başladık ki birbirimizin yanında olmaktan e, mutluyuz. Yani ben onların yanında olmaktan çok mutluyum. Sanıyorum onlar da bizi yanlarında görmekten mutlular. E, kadınların değiştirici, dönüştürücü gücü çevre meselesinde de çok ortaya çıkıyor. Bizim içimizdeki kadınlar da çevre konusunda ekstra bir duyarlılık gösteriyorlar. Şimdi de Aydın'da Deva Partisi çevre meselelerinde dikkate e, alınmaya başlanacak, dikkat çekmeye başlıyor. Bunu görüyorum. Bu iki örneği verme sebebim e, kadınların bakış açılarının farklılığının nasıl e, katma değer yaratabileceğinin altını çizmekti. İşte bütün bunlardan dolayıdır ki bir, neden siyasette kadın olmalı? İkincisi de biz DEVA'da kadın meselesine neden bu kadar taktık kafayı? Bunların yanıtlarını vermek istedim size. Ve hepsinden süzerek Bütün kadınlara siyasette yer almaları için adım atmalarını bir kez de ben hatırlatıyorum. Çünkü biz yapmazsak, biz işin içine girmezsek, biz o adımı atmazsak o değişimler istediğimiz gibi olmayacak. İstediğimiz gibi olabilmesi, etki edebilmemiz için içinde olmamız lazım. Bizden sonra gelen kuşaklar için rol modeller olmamız lazım. Ve DEVA'nın içerisinde de çok farklı bakış açılarıyla partimize katma değeri böyle yaratmamız lazım. Henüz devalı olmayan kadınları DEVA'ya davet ediyorum. DEVA'nın içerisinde olan kadınları da e, birlikte güzel şeyler yapmak üzere bir kez daha kucaklıyorum. İyi ki bir aradayız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.